Oyun Gezgini TV kanallarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Resident Evil 7'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biliyorsunuz ki şu masada bize insan kulağı yedirmeye çalışmışlardı. Fakat biz yememiştik. O yüzden karısıyla kavga etmişti. Az önceki yaşlı adam, artık ismini de şu an bilmiyorum. Yalnız bu nenem, sen ne yapıyorsun burada ya? Arkadaşlar, korku serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Burayı okumaya gerek yok. Mermi. Evet, mermi aldık şu anda. İlerliyoruz. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Oğlum bunlar insan varsa lan. Arkadaşlar bu arada bu şu an evdekiler insan yiyor. Yani şaka maka bir tarafa bitki aldık. Bunda medkit yapabiliriz. Şöyle gidelim. <clears throat> Buraya için anahtar lazım. Kilitli burası. Bu ne? Evelyn. Evet, botun arkasında Evelyn yazıyor. Bu kim ya? Şuradan bir çıkalım. Bunun içinde bıçak lazımmış. Burayı kesmek için de bıçak lazım. Ne yapacağız biz? Gidelim buradan. Ananın. Arkadaşlar bu nereden çıktı ya? Ben oraya gitmem ya. Lan. Nereye gitti? Lan bu geliyor sanki. Arkadaşlar bana doğru geliyor sanki. Bak ayak sesi geliyor. Allahu Ekber.
Where did my shit get to?
Abi. Lan bu nasıl bir oyun, lanet olsun.
Şu an beni arıyor mu bu? Gelme. Senin ben ağzına sıçayım.
You thought you'd just slip out before dinner was done?
Allah. Kaç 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 kaç.
Miss me? <laughs>
Lan siktir git. Miss me diyor.
God damn! Ah! How am I gonna replace this? Don't you go anywhere!
Aa. Ay. Ay kaç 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 kaç. Lan bırak beni. Bırak, ağzına sıçayım. Oha. Allah senin belanı versin.
It's over, boy.
Aa, arkadaşlar bu ne ya? O gitti vallahi. Burada bir şey var mı? Oğlum. Arkadaşlar vallahi bu adam bizi rahat bırakmaz ya. Vallahi tepemizde yürüyor manyak. Antika coin bulduk bir tane. Ama şunu yiyelim de biraz iyileşelim ya. Evet, devam ediyoruz. Bakalım burada neler çıkacak. Şöyle. Oğlum nasıl bir yer buraya? Evet, map bulduk. Evet, şu an şunu kombine şundan medkit yapabiliyormuşuz bakın. Bununla bu medkit oluyormuş. O yüzden şu medkit'i şuraya koyalım. Bize lazım olmayan şeyleri buraya koyacakmışız. Abi silahımız var bizim. Bir tane silahımızın olması çok güzel oldu. Burada başka bir şey yok. Şuraya bir kayıt alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bir kaydımızı alalım. Ve devam edelim. Aa, lockpick. Burada bir tane oda var, dur.
Kim arıyor lan beni? Kim arıyor oğlum? <clears throat>
You did good, Ethan.
Zoe, right? What the fuck are these people?
Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall.
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
Nereye?
Hell of a girl.
Abi benim elimde bir lockpick varken ben burada bir şey vardı sanki. Buraya ne koyuluyor acaba ya? Her şeyi bulduk herhalde ya. Şu an ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bu antika coin oraya mı koyuluyordu acaba? Bir dakika. Arkadaşlar şu antika coin'e bakmam lazım hemen. Şunu şöyle bir alacağım. Buraya koysak ne olur? Olmuyor mu? Lan niye olmuyor? Başka bir yerde lockpick'te açılacak bir yer var mıydı ya? Buralarda bir yerde. Bak yine ses geliyor arkadaşlar ya. Of.
Hey, you!
Aa.
Hey, over here!
Sen nereden çıktın la?
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up. Now, sir, do you live here?
Lan Şerif geldi lan.
I mean, is this your property?
What? Me? No. No.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
Abicim yardım gerekiyor.
You don't understand.
Bizi kurtarman lazım buradan.
I gotta get out of here.
Now, calm down.
You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
Look, like I said, we've had several missing persons calls.
Bana bıçak lazım.
And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
Abicim anlamıyorsun.
All right. I'll tell you whatever you want.
Bu evde anormal şeyler oluyor.
All right, that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there.
Hey, wait. You gotta give me your gun.
<laughs> You must have lost your mind.
Look, officer.
Deputy.
Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life?
A fucking pocket knife?
Here, take it. That's all you're gonna get.
Ulan bıçakla ne yapacağız biz, sen mal mısın?
Now go, garage, now.
What am I gonna do with a knife?
Aa, lockpick. Ne veriyorsun, ne veriyorsun? Açtı. Bir medkit daha geldi lan. Çok iyi abi. Shotgun mermisi geldi yine. Tamam. Haydi keselim.
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Officer kurtar beni.
Me? What about you?
No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Ne oluyor lan?
Try me. Hey, put that door back. Put
Wait.
Lan lan lan.
that door back up. What are you doing?
Ha siktir lan.
Fuck it! I'm gonna kill every one of you. Oh no, you I'm driving. You better start running, boy.
Lan ne oluyor? Allah öldüm lan. Bir dakika ya. Benim burada ne yapmam gerekiyordu? Bir dakika. Öldük lan. Officer.
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Try me. Hey, put that door back up. Put that door back up.
Wait.
What are you doing?
Wait!
Fuck it!
I'm gonna kill every one of you. You? You think you can hurt me? Ah, shit! <laughs> Nice car, Ethan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan bıraksana.
Let's finish this, you and I.
Lan bırak. Lan lan lan.
Oh, yeah. I'm gonna take you for a ride.
No, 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 no,
No!
Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Arkadaşlar vallahi var ya mahvolduk gittik ya. Lan sen hala yaşıyor musun? Hayvan.
Oh, boy. Now look what you've done. This isn't the end, you know?
Lan ne oluyor oğlum? Arkadaşlar arkadaşlar öldük öldük mahvolduk ya. Bir tane kendime gidiyoruz. Ben ne bıçakla dolanayım. Arkadaşlar hiçbir yerde bir şey bırakmayacağım. Yani bu oyunu her yerine detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet bakın bir first aid kit daha geldi burada. Ama merdiven inmiş aşağı. Az önce yoktu bu. Şu silahı geri bırakacağım.
Lan Allah senin belanı versin ya.
Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful. Oh, fuck!
Bu neydi şimdi ya? Lan oğlum hemen çıkalım ya. Ölmüyor arkadaşlar. Ölmüyor ölmüyor. Ölümsüz şerefsiz. Aa bu o kapının anahtarı. Arkadaşlar bu büyük kapı var ya şeyde. Kaçtığımız yerde. Oranın anahtarı mı? Tamam bak şimdi. Halledeceğim orayı. Yok. Şurayı tekrardan bir kaydedelim. Arkadaşlar hepsini kayıt altına tutalım ki şey olmasın. Yani bir kayıt falan silinmesin. Burada neler vardı? Bak burada bir şey var, sesi çıkıyor. Bu neymiş? Evet. Kapıya bak, ne biçim kapı lan evde? Oğlum bu ne ya? Şimdi ben o telefona bakmayacağım şimdi. Şunu kıralım, şunu alalım. Başka bir şey var mı acaba? Neyse dur açayım şunu. Bir telefon çalıyor. Arkadaşlar nereye gidecek ya? Şuradan çıkalım mı? Telefon niye ikidir çalıyor, kapanıyor?
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
He used to be.
I'm sorry, but he's dead now.
You just might be able to pull this off.
What? Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
Okay.
I'll be in touch.
Yani Zü'ye inan. Yani şu kapının anahtarını bulana kadar bizim çekmeyeceğimiz zulüm yok. Arkadaşlar 3 başlı bir gövdeden oluşan 4 farklı parçadan oluşan kapı var. Kapı kilidi. Biz nereden bulacağız bunu? Nene? Nasıl satayım, sen nasıl buraya geldin ya? Kim getirdi seni buraya mübarek? Göktürk gel.
I'm sore. I am sick of
Lan bir yerden Grandmother'ın sesi geliyor lan bunlar.
just don't understand.
İnşallah bizi mahvetmez.
And all this, your manners, my friend,
3 tane medkit yaptık. Çok iyi. Allah.
Ah!
Ya.
Heck of a thing, ain't it? Sure shit beats the hell out of dying.
Arkadaşlar vallahi var ya, bu ne lan, bu ne ölüyorsun sen? Sen nesin ya?
My little girl has given us a gift.
Abi siktir git ya.
And this gift is with me always.
Abi siktir git ya. Ağzına sıçtım hayvan.
As you can see, the family is only part of her gift. Which in a word means, <laughs> you're fucked!
Ana! Hay senin ben babanın.
<laughs> You're gonna have to do better than that, boy.
Oğlum bu ne ya?
The way out, you know.
Allah'ım arkadaşlar bu ne ya? Ben bari buraya gelmişken şunu bırakayım. Buna gerek yok, buna gerek yok. Shotgun'ımız yok. Gerek yok yani. Şunu şuraya alalım. Şöyle.
Alanın
You're wasting your time!
Oğlum buraya giremezsin ki. Senin buraya girmeye yetkin yok.
Just shut up!
Kaç. Topuk. Ya bir siktir git ya arkadaşlar, bu ne ya? Gel bir parça bulmuştuk. Bunu buraya koyalım. Bu neymiş? Bunu karga şekline mi getireceğiz? Tamam yaptım. Hadi. Yaptım sanki ama. Aa, olacak olacak olmuyor şu anda. Ulan. Şöyle değil böyle diğer tersi ha. Şu şekilde mi? Aa evet bu. Hadi be olacaksın. Tam oldu. Lan niye bıraktın? Şunu yap lan. Vallahi bizi mahvedecek o manyak ya. Allah Allah. Bu niye olmuyor arkadaşlar ya, yapıyoruz ama. Şu an şöyle yapsak olmaz. Şöyle yapsak. Ah oldu. Tamam. Abi kapı açıldı.
Who builds this shit?
Bir kapı açıldı ama bakalım nereye açıldı.
Evet, ilerliyoruz, ilerliyoruz ve yine kim bilir nereye geldik, yani kaçıncı kattayız onu bile bilmiyoruz. Evet, mermi. Mermi. Çok iyi abi, çok iyi abi. Buradan iyi malzeme verdiğine göre biz kesin bir saldırıya uğrayacağız ama <clears throat> lockpick yok ya, lockpick. Bu ne lan? Seni bırakır mıyım ben? Sen de gel. İyi sömürdük burayı. Bu ne lan? Ne oluyor lan? Nasıl lan? Sen nesin oğlum? Ölmüyor ya, bu nasıl bir canlı? Buraya da giremiyoruz. Ben shotgun oldu. Bunu yine buraya koyalım. Al koy buraya. Koy buraya. Evet arkadaşlar, bir kayıt da alıyoruz. Ki unutmayalım hani. Geride kalmayalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada bölüm sonu yapalım. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani çılgın bir aileyle uğraşıyoruz. Yani evin çok fazla gizli bölmeleri var. Büyük ihtimal bu seri biraz uzun sürecek. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.